Size tekrardan merhaba arkadaşlar. Az önceki altınları yapıyordum. Kur'an çarpsın altınları yaparken bu kostüm çıktı karşıma. Bak. Bakın hatta bak her şey aynı. Şu karakter falan aynı şeyde. Aynı gün içerisindeyim. Ben, arkadaşlar altınlarım falan bu kadar arttı. Ve ondan sonra bir anda bana altın kostüm geldi. Size hatta göstereyim o kostümü. Yani bak nerede lan o karakter? Arkadaşlar altın kostüm geldi. Ve arkadaşlar gerçekten bedava. Tam 6000 kupa oluyor. Ay 6000 kupa diyorum. İşte şu 6000 altını o ya kapıyordum. Bir anda o kostüm geldi. Oğlum kostüm, o karakter bende yok. Bu yüzden arkadaşlar şuradan bakacağım. Aa, bu karaktere. Şu kostüm geldi. Hatta size de az önce gösterdim. Kur'an çarpsın ve oradaki altınları alıyordum. Bir anda geldi. Siz de girin oyunu. Altınlarınızı alın. En sonunda böyle kostüm gelecek. Ben buna başlarken 4900'lerdeyim. Şimdi 5900'lerdeyim. Yani şöyle 1000 kupa, 1000 kupa diyorum. Altın falan geldi. Bay bay.